Tığ Oyalarım YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu çiçekli yazmamın kenarına sizler için çıtı pıtı çok zarif bir tığ oyası modeli anlatacağım. Çimen için 729 numaralı bir yeşil renk tercih ettim. En çok kullandığım çimen için rengim arkadaşlar. Bunu da almak isteyen olursa birçok yazmaya uyuyor bu ip. Yine tülbentimi gösteriyorum. Bakın çiçekli. Ben şöyle çiçekleri koyu renk olduğu için açık bir mor tercih ettim. Bakın şöyle göstereyim. Hani koyu olduğu için koyu koyu olmaz diye düşündüm. Bir tık açık tercih ettim. Bir de beyaz rengim var. 22 numaralı tığım var. Tülbentimin de desenini sizlere şimdi göstereceğim. Evet arkadaşlar, tülbentimin de deseni bu şekilde çok güzel çiçekli bir. Bakın bu şekilde ikişer zincir ile yazmamın tığ battısını yaptım. Elime de ipimi aldım. Şimdi hazırsanız model anlatımına geçmek istiyorum. Şimdi zincirimi alıyorum arkadaşlar. Bir tane tığıma başlangıç zinciri kuruyorum. Sonrasında yazmamda tığ battıma batacağım ve modeli anlatımına geçeceğim arkadaşlar. Bakın şöyle şuradan arkadaşlar bir sık iğnesi ile batacağım. Şöyle bir tane zincir çekeceğim. Örümcek yapıyorum. Başlangıç için bir tane örümcekle modelimizin anlatımına geçelim arkadaşlar. Başını iki kez dolayacağım. 1, 2. 1, 2, 3. tığ battıdan önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip bir trabzan kurdum. Şimdi üzerine 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Başını iki kez kurdum. Aynı zincire girip tekrardan önce 1, sonra 2, sonra 2 bir trabzan çekiyorum. Şöyle V harfi gibi bir görüntü oldu. Bir zincir çektim. Örümcek kuruyorum. 1, 2, 3. trabzana bunu sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum araya arkadaşlar. Şöyle tekrar örümcek kuruyorum. Çok büyük olmasın, çok da küçük olmasın örümceğiniz. Başını iki kez doladım. 1, 2, 3. tığ battısından girip buraya bir trabzan yapıyorum. Şöyle örümceği yükseltecek şekilde olsa yeterli. 4 tane zincir çektim. Başını iki kez doladım. Aynı zincire tekrar girip buraya yine önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Bir tane V yaptım. Üzerine bir zincir, isterseniz çekmezsiniz. Yani ben sıkı olsun diye çektim ve bir örümcek yaptım. Üçüncü tığ battısından girip buraya sabitledim. Araya bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Şöyle ütülendiğinde buradaki V'ler daha düzgün duracak arkadaşlar. Bakın bu şekilde çimeni kuruyorum. Çimenden bir tane daha yapalım. Zincirimi çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Başını iki kez doladım. Tığ battıda üçüncü tığ battının altından girdim.
Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Başını 2 kez doladım. Aynı yere girip buraya yine arkadaşlar trabzanı kuruyorum. Bir öncekinde olduğu gibi. Bir zincir çekip örümceğimi yapıyorum. Ve arkadaşlar tığ battısında 3. tığ battısının içine girip bunu sabitliyorum. Bu benim çimenim. Bir zincir çekip başlangıçta nasıl yaptıysam aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi şunları bir düzelteyim, size göstereyim. Bunların üzerine arkadaşlar modelimizi kuracağız. Bakın şöyle durdu. İsterseniz bir tane yeşil, bir tane mor şeklinde de yapabilirsiniz. Ama ben bu rengimle yapmayı tercih ediyorum. O yüzden modeli kurmaya başlayacağım arkadaşlar. Şimdi başlangıç için bu rengimi aldım. Bir tane zincir çekiyorum. Modelimde bakın şu üst kısımda 4 zincirin altından giriyorum. Buraya arkadaşlar sabitleme işlemimi yaptım. Üzerine bir tane zincir çekiyorum. Şimdi sonrakinin altından girdim. Yine bir zincir çektim. 2. Tunus tekniği yapıyoruz. 3 ilmek topluyorum burada. 4, 5 ve 6. Bakın buraya 6 tane ilmek toplama yaptım. Bakın şöyle göstereyim. Tığımda 6 tane ilmeği topladım. İlk önce 2 tanesini çıktım. Sonra 1, sonra 1, sonra 1 diyerek başa kadar teker teker ilmeklerimden çıkarak geliyorum arkadaşlar. Şimdi başlangıca gelince 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. İlk baştaki boşluğa yuvaya batıp kapatıyorum. Şimdi ilk 5 zincirimi ilk yuvaya sabitledim. Şimdi sonraki yuvadan giriyorum. Dibinde zincir çekip ilmek çıkartıyorum. Bir sonrakinden girdim. Dibinde zincir çekip ilmek çıkartıyorum. 3 oldu. Bir sonrakinden girdim. 4 oldu. Bir sonraki yani sonuncu yuvadan girdim. 5 oldu arkadaşlar. Aşağıda 6 tane ilmekle başlamıştık. Yukarıda ikinci sırada 5 tane ilmeğim oldu. Şimdi ilk 2 tanesini birlikte çıktım. Sonrakileri tek tek çıkıyorum. Bakın bu şekilde tek tek çıktım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum başa geldiğimde ve buraya bir sık iğne yapıyorum. İkinci yuvaya batıyorum. Dibinde zincir çektim. Üçüncü yuvaya batıyorum. Dibinde zincir çektim. Dördüncü yuvaya batıyorum. Zincir çektim. Tığımda 4 tane ilmek biriktirdim. Bakın. Tığımda 4 tane ilmek biriktirdikten sonra aynı işlemi 2 alarak ilk önce sonra tek tek alarak başa kadar tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. İlk boş yuvaya battım. Sonrasındaki yuvaya girip dibinde zincir çekiyorum. Tunus işi arkadaşlar. Tunus tekniği. Giderek ilmeklerimiz her sırada 5, 6, 5, 4, 3, 2, 1 diye azalacak. Şöyle son kısımdayım. Yine 5 zincirimi çekiyorum.
Başa battım. Şimdi ikinci ilmeğimi de yapıyorum. 2 tane oldu. Şimdi tepeyi yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Tepeye 3 tane pirpir yapıyorum. Bu birincisi. 5 tane çektim. Aynı yuvaya battım. İkincisi 1, 2, 3, 4, 5 tane çektim. Aynı yuvaya battım. Bu da üçüncüsü arkadaşlar. Tepeye toplam 3 tane yaptım. Şimdi bir alt sıraya iniyorum. Sık iğnesiyle indim. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuvaya battım. İnerken de çıktığımız gibi pirpirlerimizi kurarak iniyoruz arkadaşlar. Bir alt sıraya indim. 1, 2, 3, 4, 5 dibine batıyorum. Kapatıyorum. Bir alt sıraya sık iğne ile indim. 1 şöyle sık iğne. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Dibine gelip batıyorum. Kapatıyorum. Şimdi sonuncu arama batıyorum en dibine. Oraya da 5 tane zincirimi kuruyorum arkadaşlar. Kapatıyorum. Son olarak da yeşil yuvama en dibine batıp bir zincir çekip bunu kesiyorum. Bakın bu şekilde model oluşuyor. Yaptıktan sonra ütülemeden önce elimle de şöyle düzeltiyorum. Ben bir mor bir beyaz şeklinde düşünmüştüm. Şuraya arkadaşlar bir tane daha mor yapacağım. Şuraya da beyaz yapacağım. Şu krem rengimi aldım. Beyaz çok kameraya yansıdı arkadaşlar. Krem rengi daha güzel olacak. Hemen krem rengimi aldım. Şuraya da sizinle bir tane daha yapalım. Sonrasında modeli güzelce yakıp ütüleyip size göstereyim. Bakın zincirimin altından girdim. Şöyle sıkıştırıyorum ve model anlatımına geçiyorum. Bir tane zincir çekiyorum sadece başlangıç için. Sonrasında 2, bakın dibinde zincir çekiyorum. 3, 4, 5 ve 6. 6 tane bakın tığımda ilmeğimi biriktirdim. Şimdi tunus tekniği ilk iki tanesini birlikte çıktım. Geri kalanları tek tek çıkıyorum. İlmek alıyorum. Bir kendinden bir tığdan. Geri geri geliyorum. Bakın bu şekilde. Başa geldim. 5 tane zincir çekiyorum. İlk yuvama girip sık iğneyle sabitliyorum. İkinci yuvaya girdim. Dibinde zincir çektim. Üçüncü yuvaya girdim. Dibinde zincir çektim. Dördüncü yuvaya girdim. Zincir çektim. Bakın şu son yuvayı karıştırmayın. Beşinci yuvaya girdim. Dibinde zincir çektim. Bakın 5 tane tığımda ilmek oldu. İki tanesini içinden çıktım. Şimdi tek tek çıkıyorum. Her sırada bir tane azalıyor. 1, 2, 3, 4, 5. İlk yuvadan girdim, kapattım. İkincisinden ilmek alıp dibinde zincir çekiyorum. Üçüncüsünden ilmek alıp dibinde zincir çektim. Dördüncüsünden bakın tığımda 4 ilmek, iki tanesini çektim. Geri kalanları tek tek çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İlk başa battım.
Şimdi ikinci yuvaya batıyorum. Şimdi 3 tane tığımda ilmek olması lazım. Evet, aynen de öyle oldu bakın. Şimdi ikisini bir, ikisini bir çektim. 5 zincirimi çekiyorum. Sağ baştaki ilk yuvaya sabitledim. Şimdi son bir ilmeklik yuvam kaldı. Ondan da yapıyorum. İkisini birlikte topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tepeye sabitledim. Birinci kirpiğim. 1, 2, 3, 4, 5. İkinci kirpiğim. 1, 2, 3. Pardon. 1, 2, 3, 4, 5. Üçüncüsünü de yaptım. Şimdi arkadaşlar bakın bu şekilde olduktan sonra bir alt sıraya sık iğnesiyle indim. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuvaya girip sabitledim. Bir alt sıraya iniyorum. Sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Dibine sabitledim. Bir alt sıraya girdim. Sık iğne 1, 2, 3, 4, 5. Dibine batıp kapattım. En sonuncu ilk sırama da giriyorum. Buraya da 5 zincir yapıyorum arkadaşlar. Geldiğim gibi nasıl pirpir yaptıysam buraları da yap. Dibindeki yeşil yuvadan giriyorum sabitlemek için. Bir zincir çekiyorum. Bunu keseceğim arkadaşlar. Kestim ve bitti. Ütülemeden önce ya da diğer modele geçmeden önce şöyle bir elinizde arkadaşlar açın modeli. Böyle dursun. Sonrasında da ütülerken zorluk yaşamazsınız arkadaşlar. Bakın model bitti. Ben şuraya hemen bir tane daha yapıp iplerini de yakıp yanınıza geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin tamamlanmış hali bakın bu şekilde oldu. Güzelce iplerini yaktım, düzenledim ve böyle bir görüntü ortaya çıktı. Modeli henüz ütüleyemedim arkadaşlar. O yüzden sizlere bu şekilde göstermek istiyorum. Ütülenmemiş hali bile bakın ütülenmiş gibi. Bence bu modelden kesinlikle düz renk veya çiçekli tülbentlerinize yapmalısınız. Yapımı çok kolay, bir o kadar da gösterişli ve şık duruyor. Tülbentimize de uyumunu çok beğendim arkadaşlar. Sevdiklerinize modellerimi tavsiye edebilir ve kanalımı da önerebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu da bir tane beğeni butonuyla desteklemeyi unutmayın. Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum hanımlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi Örgü Şenliği isimli YouTube kanalıma davet ediyorum. YouTube arama çubuğuna Örgü Şenliği yazdığınız zaman benim kanalım çıkacaktır arkadaşlar. Orada da örgü modelleri paylaşıyorum. Hepinizi bekliyorum. Hoşça kalın.